Mersin Büyükşehir Belediyesi Üniversite Ön Lisans ve Lisans öğrencilerine öğrenim yardımı verecek. Başvuru sonuçları resmi site üzerinden öğrenilebilecek. Öğrenim yardımına, anne ve babası Mersin ilinde ikamet eden tüm öğrenciler başvurabilecek. Yardım başvurusu, belediyenin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Online ön kayıt sonrası evraklar belirtilen adreslere teslim edilecek. Yardım tutarları: 2 yıllık ön lisans öğrencilerine 5000 Türk Lirası, 4 yıllık lisans öğrencilerine 10.000 Türk Lirası, 5 yıllık lisans öğrencilerine 12.500 Türk Lirası, 6 yıllık lisans öğrencilerine 15.000 Türk Lirası olarak verilecek. Başvuru şartları şöyle. 2024 yılında ÖSYM tarafından yapılan Yükseköğrenim Kurumları sınavında devlet okullarının herhangi bir bölümünü kazanmış olmak. AÖF, DGS, YÖS ve benzeri hariç. Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yerleşik vakıf, özel, üniversitelerini tam burslu, %100, kazanmış olmak. Şehit ve gazi çocuklarında belgelerini sunmaları halinde bursluluk oranı aranmaz. Öğrencinin anne veya babasının Mersin'de ikamet ediyor olması. Her ikisinin vefatı durumunda vukuatlı nüfus kayıt örneği talep edilecektir. Kazanılan okula kayıt yapılmış olması. İstenen belgeler ise şöyle. 2024 yılı Yükseköğrenim Kurumları sınavı yerleştirme sonucu. Kazanılan okula kayıt yaptırdığına dair öğrenci belgesi, okuldan ya da e-devlet üzerinden. Anne ya da babanın ikametgah belgesi, nüfus müdürlüklerinden veya e-devletten alınmalıdır. Anne ve babanın ayrı veya vefat etmiş olması durumunda detaylı nüfus kayıt örneği eklenmek zorundadır. Şehit ve gazi çocukları şehadet ya da gazilik belgesi, vakıf üniversitesinde olması halinde sunulacaktır. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin resmi web sayfasından www.mersin.bel.tr ve Teksin mobil uygulamasında bulunan duyurular kısmında açılan öğrenim yardımı başvurusu linkinden giriş yapılarak başvuru formu doldurulabilmektedir. İstenilen belgelerin JPEG, fotoğraf veya PDF olarak yüklenmesi halinde ön kayıt başvurusu tamamlanmış olacaktır. Ön kayıt başvurusu yapıldıktan sonra sistem tarafından verilen 4 haneli kayıt numarası, teslim edilecek evrakların birinin üzerine yazılmalıdır.
Evraklar, birazdan size sayacağım adreslerden herhangi birine teslim edilmelidir. Evrak teslim yerleri Akdeniz, Anamur, Aydıncık, Bozyazı, Erdemli, Gülnar, Halkkent, Mut, Silifke, Tarsus ve Yenice Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezleridir. İnternet üzerinden ön kayıt başvurusunu yapan öğrenciler, 26 Ağustos 25 Ekim 2024 tarihleri arasında evraklarını en yakın kurs merkezine teslim etmeleri gerekmektedir. Evrakların teslim edilmemesi halinde öğrenci, öğrenim yardımından faydalanamayacaktır. Başvuru süresi bittikten sonra herhangi bir başvuru kabul edilmeyecektir. Online başvuru yapıldıktan hemen sonra öğrencinin bilgisi dahilinde birinci derece yakını, evrakları kurs merkezlerine getirebilecektir. Öğrenim yardımı, öğrencilerin yalnızca ilk yılları için geri ödemesiz olarak verilecek olup 2024-2025 eğitim-öğretim dönemi içerisinde bir veya birkaç defada ödeme yapılacaktır. Yardım başvuruları, 26 Ağustos 2024 ile 25 Ekim 2024, saat 17 tarihleri arasında yapılacak. Bu yardım için başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.